Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Çöl Gezgini görevi nasıl yapılır onu inceleyeceğiz. Daha önce ben bu görevi yaptım. Öncelikli olarak e, herhangi bir sunucuda Miramar haritasında bir oyun başlatıyoruz. Vahada içilen içecek sayısını yapabilmemiz için tam haritada işaretlediğim bu bölgeye atlayacağız. Orada herhangi bir enerji içeceği bulup içeceğiz. Evet arkadaşlar, canınız sıkılmasın diye videoyu kestim. Şu anda bakalım enerji içeceği bulabilecek miyiz? Bulduğumuz zaman tekrar sizinle birlikte olacağım. Evet arkadaşlar, uzun savaşların ardından enerji içeceğimizi bulduk. Enerji içeceğimizi kullandıktan sonra alt başlık olan Vahada içilen enerji içeceği sayısı tamamlanmış olacak. Harabeler dediği bölge Ruins bölgesi, haritada işaretlediğim nokta. Orada e, molotof bulup molotof kullanacağız ve aynı zamanda e, işaretlediğim evlerde otomat var. Otomattan içecek alacağız. Aynı anda iki görevi birden yapacağız. İniş yaptım. E, bu binada veya bu binada bir otomat makinesi göreceksiniz. Yanına geldiğinizde satın ala bastığınızda size enerji içeceği verecek. Bundan sekiz tane alırsanız otomattan sekiz adet içecek alın alt başlığını yapmış olacaksınız. Bunun dışında hemen bir molotof bulmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, molotofumuzu da bulduk. Herhangi bir şekilde molotofu kullanırsanız molotof görevi de sayılmış olacak. Önümüzde bir düşman vardı. Şu anda molotof görevini de yapmış oldunuz. Harabelerde kullanılan molotof sayısı alt başlığı da olmuş oldu. Haritada işaretlediğim bölgede rampada atlama görevini yapacağız. Haritada şu anda işaretlediğim noktaya gelip rampadan üç kez atlayış yapmanız gerekiyor. Nasıl yaptığınızın bir önemi yok. Herhangi bir şekilde rampadan düşseniz bile saymış olacak. Bunu üç kez tamamladıktan sonra alt başlıklardan birini daha tamamlamış olacağız. Bir bot arkadaşımız geldi.
Üç kez atladıktan sonra bu görevi de saymış olacak. Arkadaşlar, Altın Mirado sadece kimilerine göre Hacienda, kimilerine göre Hacienda denilen şu bölgede ve garajda yer alıyor. Oraya atlayacağım bu sefer. Şu anda önümde bir arkadaşımız var fakat o oraya gitmemeyi tercih etti galiba. Ve şu anda bir arkadaşımızla beraber aynı araca bindik. Evet arkadaşlar, şu anda rakibimizin yanındayız ve rakibimiz bir botu öldürmeye çalışıyor. Aynen böyle yapmamız gerekiyor görevi. Aracı aldıktan sonra herhangi bir botu ezip öldürdükten sonra görevimiz tamamlanmış olacak. Ben yapmıyorum şu anda ama şu anda öldürdü gördüğünüz gibi. Sizin de aynı bu şekilde yapmanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, bana bıraktı. Kendisini öldürmemi istiyor herhalde. Silah aldı. Ez-, ezdim. Şu anda, e, onu öldürdüm ve bu görevimizi tamamlamış olduk. Bakalım Winchester varsa Winchester alıp Winchester görevini de açıkçası anlatmak istiyorum şu videoda. E, şu anda bu botlarda Winchester çıkmadı. E, evet arkadaşlar, videomu aslında burada sonlandırmak istiyorum. Aynı şekilde Miramar haritasında Winchester bulup herhangi bir oyuncu veya bir botu kafasından vurarak öldürürseniz, e, diğer alt başlığı da tamamlamış olursunuz. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız lütfen beğeni atıp kanalıma abone olun. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın.